Günaydın ablacığım. Hadi gelin, misler gibi menemen hazırladım size bak. Çok güzel, hadi.
Yok abla ya, bizim çok işimiz var. Aslında sizin de işiniz var.
Allah Allah. Ne işimiz varmış ya bizim?
Yarın kardeşinin kınası var.
Ya yine mi? Akıllanmayacak mısın oğlum? Koca kafa. Vururum seni vur. Tabancamı getir bu. Tabancamı getir.
Benle Alize'nin kınası var yarın. Yani senin gelininin kınası.
Doğru mu söylüyor bu koca kafa?
Doğru dedeciğim, bizim kınamız.
Ben kızımızı istemedim ki. İstemedim. Bu, uyuttunuz bizi, uyut kandırdınız bizi. Kadir de istemedi. Kim isteyecek şimdi bu kızı?
Ya Kadir babam gelince tekrarlayacağız dedeciğim. Biz her şeyi düşündük.
Ya o zaman ben, ben isterim ya. Ben ne olacak, ben isterim. Hem düğün dernek değil mi?
Oğlum, biraz daha bekleseydiniz keşke.
Yani söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama Serkan.
Ablam, yıllarca sen bana annelik yaptın. İlla olmaz diyorsan sözünü çiğneyecek değilim ama yap yine anneliğini be. Yak şu gençlerin kınasını.
Var ya, bu benim yumuşak karnımı çok iyi biliyor. Kazık seni. Gel, kıskanma sen de gel.